Merhaba sevgili takipçilerim. Selamun aleyküm. Ayşegülün Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir canlar. <clears throat> Beni soracak olursanız arkadaşlar ben acayip yorgunum. Vallahi canım da hiçbir şey istemedi. Şöyle peynir, zeytin, e, salam falan doğradım ama yorgunluktan mı ne edeyim canım hiçbir şey istemiyor. İnanın şu parmaklarımı var ya hiç hissetmiyorum bilene. Dün e, odun toplayacağım diye şu parmaklarım falan iyice ağrımış. En sonunda orada Ülvi abladan eldiven istedim. Ülvi abla bir şey eldiven getirdi giyeyim diye. O da sağ olsun iki üç tane eldiven getirdi. Eldiveni giyince biraz rahatladım arkadaşlar. Yoksa hiç toplayamayacaktım. Eldiven bizde de vardı da bu kadar ağrıyacağını hiç bilmiyordum. Ben şu an sahura kalktım arkadaşlar. Ee, şimdi saat üç buçuk dörde doğru geliyor. Dün Medine daha bir erken ayarlamış saati. Tabi biri ayarlamış arkadaşlar. Bugün dedim saat iki buçuğa doğru ayarla dedim. İki buçuğa ayarlamış bugün. Kalktım iki buçukta alarm çalıyor arkadaşlar. Artık bir uyandım. Çay koydum hem sobamızın üzerinde sıcak su vardı. Akşamdan kömürü attıydım, kapattım arkadaşlar ev soğumasın diye. Ev ılıkça duruyorum. Sobanın üstünde de sıcak su varmış. Getirdim bir çay koydum. Ben yalnız hiç canım istemiyor arkadaşlar. Ondan Medine'de kalkıyor. Medine'ye kalksa hiç kalkmayacak benim yani şey. Yani sahura hiç uyanmayacak bile. Babası da diyor anneni yalnız bırakma sahurda diyor. Yemez diyor. Medine de benim yanımda kalkıyor arkadaşlar. O da hiçbir şey yemiyor. Bir meyve suyu içti. Biraz da tahinli ekmek yedi. Ben de şöyle yavan yaşık iyice acıkırım diye biliyorsunuz bugün de e, şey toplamaya gideceğiz. Odun. Şunu bir kapatayım şöyle, acayip sıcak oldu içeri. Mesela iş yaparken arkadaşlar böyle şey olsak, ağzımız açık olsa bir şeyler yiyip içsek yani iyi olur da. <clears throat> Ama arkadaşlar biliyorsunuz ağzımız açık değil, ne su içebiliyor ne bir şey yiyebiliyor. O yüzden insan acayip acıkıyor çalışınca. Gerçekten dün çok acıktım. Ben acıkmadım da acayip susadım arkadaşlar. Allah bütün çalışanlara kuvvet versin inşallah arkadaşlar. Bir de mesela çalışıp da oruç tutanlarımız var. Allah hepsine sabrını veriyor işte.
Sabahleyin ben telefon açar Medine, hadi gelme omuzumuz diye. Me
Senin mümkünse on ikiye kadar kaldırma.
Medine'de diyor ki arkadaşlar, ben diyor gitmem diyor. Bu da yorulmuş. Motorun üstüne çıktı. Çiğnedi ya, ayakları falan hep çizilmiş yazık. <clears throat> Oradan geldik, bir melemen yaptım arkadaşlar. Daha doğrusu Medine yaptı. Yedik içtik. Erkence yattım. Bayağı bir dinlenmişim ama Mediş vallahi.
Ben dinlenemedim.
Helal.
Uyuyamıyorum.
Niye?
Bilmiyorum. <clears throat>
Medine'nin de uyku sorunu var arkadaşlar. Bir uyuyor, bir uyuyamıyor. Herkese hayırlı sahurlar. Hayırlı Ramazanlarımız olsun arkadaşlar. Allah tuttuğumuz oruçları da kabul etsin inşallah. Kimin derdi, tasası, hastalığı varsa <clears throat> Allah su gibi alsın götürsün. <clears throat> Akşam ben de mesela akşam namazını kıldıktan sonra arkadaşlar teraviye gitmek istiyorum da Volkan izin vermiyor arkadaşlar. Mesela camilere gidiyorlar. <clears throat> Teravih namazı kılmak için olsun. Önceden nasıl giderdik iyi Medine? Cami yakını da arkadaşlar. Önceki evimizde. Hemen e, abdestimizi alıverirdik. Camiye çıkardık. Ama burada e, cami uzak. Mesela bir de biliyorsunuz eşim burada değil, yurt dışında. O yüzden camiye neye de gidemiyor. Teravihimizi evde, evde kılıyor Medine'yle. Ben çok seviyorum böyle teravih namazını toplum içinde kılmayı arkadaşlar. Ama maalesef yani geçen sene de gidemediydik iyi Medine.
Geçen sene iki üç defa gittik.
Şu aşağıdaki komşularına gittiydik herhalde iki üç defa. Volkan yine böyle bir yere çalışmaya gittiydi arkadaşlar, gidemediydik. iki üç tane çocuğuyla diyor akşamına ne uğrayacaksın diyor. Camide diyor, evde kıl diyor. Biz de öyle yapıyoruz arkadaşlar vallahi. Haklı da bir yandan. Allah'ım onu kabul eder inşallah. Allah bütün yaptığımız ibadetlerimizi kabul etsin. Önemli olan yani namaz kılmak değil, insanın içindeki niyet biliyorsunuz arkadaşlar.
Neyse değerli takipçilerim, ben şu son bardak çayımı da içeyim canlar. Sabahleyin inşallah görüşürüz. Videomuza da devam ederiz. İlan ne diyor ki? Tekrardan merhaba sevgili takipçilerim. Arkadaşlar biz sabahleyin kalktık canlar. Sabah ezanından sonra tekrardan yattık. Geri kalktık. Aynı çocukların <laughs> oyun oynadığı gibi. Evin işlerini gördük bir Medine'yle arkadaşlar. Ben evleri süpürdüm. Medine'de bulaşıkları yıkadı. Ondan sonra canıma e, gayet evimde unum vardı arkadaşlar. Helezin tabanında kalmış. Onu kovaya boşalttım. Boşaltırken de bayağı tozlu etrafa. Şöyle ortalığın şeysini alayım dedim canlar, tozunu alayım dedim. Vallahi kapıların, pencerelerin e, tozunu da bayağıdan belli almıyordum. Şöyle yüzünü bir sileyim canlar. Hem bu arada da vakit geçmiş olur. İnanın arkadaşlar vakit geçsin diye akşama kadar evin içinde bir içeri bir dışarı iş görüyorum. Şöyle bir parça vardı arkadaşlar. Tişört. Bu acayip güzel toz alır. Ben Mirem'in evine gittim mi? O da böyle bez şeyleri, kumaşları yırtar. Özellikle ondan aldırır. Naylon bez de vardı da o pek şey etmiyor, almıyor. O yüzden sevmiyorum ondan toz almayı. Ayhan Paşa sen niye geldin? Hadi içeri gir oğlum.
Hı hı.
Vallahi nasıl tozlanmış arkadaşlar. Acayip tozlanmış. Ayhan'a da tabii sucuğuyla yumurta pişirdim arkadaşlar. O yedi. Öğlenden sonra bayağı bir bağrım geçmiş arkadaşlar. Yattıydım Ayhan'ın yanına. Aslında var ya, uyumayı hiç sevmiyorum arkadaşlar. Bir görseniz e, yattım mı kalktım mı beni acayip sinir basıyor. Vallahi niye böyle oluyor ben de bilmiyorum. O yüzden gündüzleri uyumayı hiç sevmiyorum. Yani gündüz uyumayı da pek de seven birisi değilim ben. Ayhan eline bir boya alıyor arkadaşlar. Her tarafı karalıyor. Suyuma biraz çamaşır suyu döktüm canlar. Şöyle kovama su doldurdum. Ocağın üzerine de arkadaşlar şerbet koydum. Biraz sonra tatlı yapacağım. Şeye de gitmedik arkadaşlar. Ee, diyordum ya, çalı çırpı getireceğim diye. Orada gitmedim. Vallahi sabahleyin kalktıydım arkadaşlar. Bir esiyor bir esiyor nasıl? Şimdi Ayhan'ı götürsem hastalanacak. En iyisi mi dedim. Başka zaman gidelim. Anneme de telefon açtım. O da başka zaman gidelim dedi arkadaşlar.
Bugün de hem biraz dinlenmiş olduk arkadaşlar. İnanın çok yorulduydum dün. Bugün de dinlenelim. Artık pazar günü mü giderek, cumartesi günü mü giderek bilmiyorum. Şuralarda da neymiş böyle? Bugün akşama da vallahi sahura ne yapacağım hiç bilmiyorum canlar. Bana fikir verin arkadaşlar. Siz de sahura ne yapıyorsunuz? Bugün gününüz nasıl geçti? Gerçi oruç ayında herkesin işi arkadaşlar mukavele, tesbih, namaz, bol ibadetinden geçer. Akşam olunca camiye teraviye gidilir. Biz gidemiyor da gerçi gidenler gidiyor. Allah'ım kabul etsin inşallah. Bütün yaptığınız duaları, bütün ibadetlerimizi. Acayip kirlenmiş abi, bakın hele. Ben bütün kapılarımı tertemiz sildim arkadaşlar. Gerçekten çok temiz oldu. Bayağıdırdan belli silmiyordum canlar. Yani kapının rengi açığa çıktı. Öyle diyeyim sizlere. Şöyle bir de şerbet yaptım, yapıyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz canlar. İçine yarım tane de limon attım. Şerbetimiz de olmuş zaten. Ben bunun altını kapatayım. Bunu soğumaya bırakalım.
Ben şöyle kayıp evimden patates getirdim değerli takipçilerim, iki üç tane patates soyacağım. Ondan sonra iki üç tane de biber. Tavuk çıkardım şöyle canlar. Vallahi fırına böyle bir yemek hazırlayıp süreceğim. Aslında benim niyetim dolma doldurmaydı arkadaşlar. Şöyle güzel bir dolma doldurayım dedim. Biber dolması. Hatta biberleri de çıkarttıydım. Dolabımda biraz iç var. Onu doldurayım dedim. Medine'de anne dedi fırına dedi şey sür, patates sür dedi. Bir de çay koyalım dedi. İnanın arkadaşlar şey de var ya, e, akşam yemeğinde hiç şey gitmiyor. Yemek falan gitmiyor bizim evde. Evvelki gün Medine bir pilav pişirdi. Onun yanına ne bileyim çorba yaptık. Şundan şundan derken hiçbir tane inmedi. Pilav desen öylece kaldı. Onu da şeye verdik. Aşağıdaki garibe. En çok bizim evde kahvaltı türü çok gidiyor. Sahurda olsun, akşam yemeği olsun. Zaten e, sahurda insanın canı hiç yemek istemiyor ki arkadaşlar. Ben bugün vallahi hiçbir şey yemedim. Tek yarım ekmek anca yedim. Bir de şey, e, onu da yemeyecektim de. Ağaç toplamaya gidecektik ya, ondan yedim arkadaşlar. İnanın hiç canım istemedi. Benim patatesimin yarısı arkadaşlar şöyle delik delik olmuş. Niye öyle olduysa. Geçen sene miydi? Ondan önceki sene miydi? Patatesim hep kurtlandıydı benim. Böyle durduğu yerde arkadaşlar delik delik kurt gidiydi. Niye öyle oldu? Vallahi onu da anlamadım.
Annem diyordu ekmeğe patates tohumu yok diye. Vallahi patates tohumunu nereden bulacak arkadaşlar hiç bilmiyorum. Anneme diyeyim, annem bulsun. Bu patates niye koyarmış ya böyle. Şöyle tepsime arkadaşlar şekerparemi aldım ben, e, şerbetin soğumasını bekliyorum. Hatta bakayım bir ılıdıysa onu dokuyayım. İyice bir soğumasın. Daha soğumamış. Biraz soğusun. <clears throat> Şu patatesleri de şöyle içine koyayım. Ben evvelki gün sahurda Kur'an okudum ya arkadaşlar. Birisi bana ne yazmış? Kur'an okuyarak gösteriş yapma diye yazmış. Vallahi ben onu hiç gösteriş olsun diye yapmadım. Hiç öyle bir şey de aklımda yoktu. Ben yani sahurdan sonra her zaman okurum. Ben günlük yaşantımı çekiyorum zaten biliyorsunuz canlar. O günde bir dakikalık çekeyim dedim. Bu da yani yanlış anlaşıldı. Gösteriş amaçlı yapıyorum diye. Hiç yani gösterişe falan hiç gerek yok. İnsan biliyorsa biliyordur, bilmiyorsa bilmiyordur. Siz bana bir de zorla ille Kur'an okuyarak mı çektirdiniz? Bizim dinimizde zorlama asla yok arkadaşlar. Ama yani Kur'an'ımı, kitabımı biliyorum. Elhamdülillah, çok şükür. Yani e, Kamil abla, eski mahallemizde bizim Kamil abla vardı arkadaşlar. Bize o okuttu, öğretti. İyi ki de okutmuş, öğretmiş, belletmiş arkadaşlar. Allah'ım ondan, Fatma Hoca'dan bin kere razı olsun. Vallahi o zaman e, öğrenmeseydik şimdi de bilmezdik. İnsanın biliyorsunuz yaşı ilerledikçe arkadaşlar her şeyi unutuyor, her şeyi unutuyor. O zamanlar vallahi Kamil abla bana bir sure verirdi arkadaşlar. Onu bir günde mi iki günde mi ne öğrenirdim. Yaşlılar da gelirdi. Onlar bir hafta gelir gelir giderdi. Bir hafta gelir gelir giderdi. Hele Sevgi yenge vardı arkadaşlar. Vallahi ona çok üzüldüm. Üzülürdüm. Okumuşluğu yazmışlığı yoktu arkadaşlar. Sevgi yengenin. Ya kadın var ya, böyle iyice ağlama derecesine gelirdi. İnanın çok üzülürdüm ben.
Ben Kur'an'a geçtim mesela. Kamil abla bana dedi, dedi ki Ayşe şu harfleri göster dedi. Mesela her birimizde dedi. Harfleri gösterin, öğrensin. Hiç okumuşlukları olmayanlar bile Kur'an öğrendi. Diyeceğim şu ki yaşı geçmiş, yaşı geçmiş insanlar biraz yani zor öğreniyor. Şimdi vallahi ben öğrenemem, öğrenemem zannediyorum. Çoluk, çocuk, hangi birini düşüneceğim? İyi ki de öğretmiş arkadaşlar. İyi ki de öğrenmişsin, gitmişsin. Vallahi şöyle bakıyorum da bazen önüme geç, geçiyor böyle videolar. Yani dinimizin dalga geçen gençlerimiz bile var. Ee, Subhaneke'yi bilmeyen gençlerimiz var. Hocalar nasıl ağlıyor bu görseniz geçen. Subhaneke'yi bilmiyor, ondan sonra Kulhü'yü bilmiyor diye. Böyle gençlerimiz de var. Mikrofonu tutuyorlar arkadaşlar. Gençlere ben diyor Müslüman değilim diyor. Allah'a çok şükür arkadaşlar. Vallahi herkes genç yaşta öğrensin. Kur'an'ını, kitabını. Yani bir günde olacak diye bir şey değil. Hafızam almıyor diye öğrenmemezlik yapmayın. Bir gün gidin, iki gün gidin. Gerekiyorsa bir ay gidin ama öğrenin. Ben sobanın altını açacaktım. Görüyor musunuz arkadaşlar? Onu unuttum. Melisa! Melisa! Sobanın altını aç kızım da şu fır-, e, yemeğe süreyim fırına.
Ne anne?
Sobanın altını üstünü aç.
Hı?
Şu fırına yemeğe süreyim de bitsin.
Tamam.
Bir buçuk saat kaldı.
Üstünde açayım mı?
Aç aç, yanmaz o zaman. <clears throat> Öyle işte canlar. Ben gösterişi hiç sevmem yani. Neysem odur. İnsan her zaman net olmalı. Ben her zaman netim. Biliyorsam biliyorumdur, bilmiyorsam bilmiyorum.
Patates de yine mi çok oldu, ne oldu? Yorumlara yazın arkadaşlar. Sizler neler yapıyorsunuz canlar? Beni nerelerden izliyorsunuz? Değerli takipçilerim. Benim patates yavaş yavaş yeşermeye başlamış. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bu aşağı evden getirdiğim patates. Şunu da alayım gayrı. Vallahi hasta eder o yeşermiş patates insanı. Bazı takipçilerim diyor ki arkadaşlar ne kadar çok patates yiyorsunuz diyorlar. Demirciköy'ün ana yemeği, ana yemek menüsü arkadaşlar patates, fasulye, nohut. Hı. Vallahi arkadaşlar biberlerimi de şöyle şöyle doğrayacağım. Şu kalınmış, şunu ortadan böleyim. Biberimi, domatesimi yıkadım ben. Şöyle dolabımdan tavuk çıkardıydım arkadaşlar. Bunu da yıkadım. İnşallah yine elimi neyi kesmem. Göğüs eti arkadaşlar bu da. Bu arada şarjım da bitiyor. Bunun içine şöyle iki üç tane de şey atayım, sarımsak atayım. Vallahi arkadaşlar domatesler var ya hep hormon. Odun gibi aynı. Buna tuz atılacak canlar. Tuz, tuz atılacak, yağ dökülecek. Ondan sonra fırına yollanacak. Şöyle tuzunu ilave edeyim canlar.
<coughs> Yağsını da fazla dökmeyeceğim arkadaşlar. Şöyle bir gezdirsem yeter. Bu arada şöyle e, şerbetimiz de soğudu. Hemen üzerine dökeyim ben. Hatta çömçe falan getirmeyeyim arkadaşlar. Şöyle döküvereyim üzerinden. Ben bir kaşık getireyim canlar. Şunları şöyle dönmüş. Şunları bir şöyle döndüreyim. Melisam şöyle sobamızı açmış canlar. Ta sabah yaktığım soba arkadaşlar. Sobam da gürül gürül yanıyor. Yemeğimi de getirdim ben. Fırınımıza bir süreyim. Bu yarım saate pişer. Bismillahirrahmanirrahim. Suyumuzu neydi doldurduydum ben. Güğümlerimize. Sobanın yeri bir başka arkadaşlar. Vallahi dışarı buz gibi, içeride gürül gürül yanıyor soba. Kapıyı ört Melisa. Ben içeriden gelene kadar arkadaşlar şerbet suyunu çekmiş, çekmiş bilene. Tatlım şerbetini çekmiş bile. Aman şöyle elimle döndürüvereyim. Heh. Kaşıkla iki saat oynamayayım. Tatlı çeşidi çok yeniliyor arkadaşlar. Akşam bir susamışsın, bir susamışsın. Nasıl Medine'yle? Medine'yi sahura da şey kaldırdım, zor kaldırdım. Anne diyor bana su getir de diyor. Bir su içivereyim, yatıvereyim diyor. Evet canlar şöyle şerbetini çekmiş. Şöyle biraz daha dökeyim.
Evet canlar, ben ortalığı biraz toparladım canlar. Masamın üzerine falan bir sildim. Yemeğimi fırına gönderdim. Yemeğim pişmek üzere. Tatlım şöyle şerbetini çekmek üzere. Ben aslında çay koymayı düşünüyordum ama Medine salata yapalım anne dedi. Salata yapacak, cacık yapacak. Kompostomuz var. Bugün de böyle yiyelim. Allah herkesin sofrasına Halil İbrahim bereketi versin İnşallah canlar. Kimseyi aç bırakmasın. Bugünlük de videomuz böyle olsun. Bol bol beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sağlığınıza dikkat edin. Umarım her şey gönlünüzce olsun dostlar. Herkese hayırlı iftarlar.